Miyokarditten kısaca bahsettik. Daha önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Miyokarditin artık önemli bir hastalık olduğunu biliyorsunuz. Peki miyokarditin belirtileri nelerdir? Yani kalp kasınızda bir iltihaplanma olduğunda siz bunu nasıl hissedersiniz? Ya da karşımıza geldiğinizde biz size hangi sorular sorarız? İşte bize miyokardit düşündüren bulgular ve belirtiler. Miyokardit bizler için önemli bir hastalıktır. Özellikle kırk yaş altı erkeklerde ani ölümlerin yüzde yirmisinin nedeni miyokardittir. Yani etrafınızda gördüğünüz o halı sahada kalbi duran, bir anda ölen, yatağında ölü bulunan bireylerdeki sebeplerden bir tanesi de miyokardittir. Miyokardit bizler için önemli bir durumdur. Peki miyokardit geçirdiğimizde nasıl anlarız? Birinci sırada göğüs ağrısı. Göğüs ağrısı baskı, sıkışma, yanma, yani tipik kalp krizindeki ağrı gibi olabileceği için batma tarzında ağrılar da olabilir. Yani miyokarditin kendine spesifik bir ağrısı yoktur. Göğüs ağrım var demeniz bizim için yeterlidir. Eğer göğüs ağrınız varsa illa baskı, yanıcı, sıkıştırıcı tarzı olması gerekmez. Miyokarditte atipik göğüs ağrıları da olabilir. İkinci sırada ateş geliyor. Miyokarditte genellikle ateş beraber olur. Kişi genellikle öncesinde üst solunum yolu enfeksiyonu ya da bağırsak enfeksiyonu geçiriyor olduğu için bağırsak enfeksiyondan sonraki ikinci, üçüncü günde, üst solunum yolu enfeksiyonundan sonraki bir hafta içinde, yani geçirilen enfeksiyondan sonraki bir hafta içerisinde miyokardit belirtileri ortaya çıktığı için ki altta yatan üst solunum yolu enfeksiyonu, bağırsak enfeksiyonu da genellikle ciddi bir durum olduğu için genellikle ateş olur. Yani ateş miyokarditte sık yaşadığımız bir durumdur. Üçüncü sırada nefes darlığı. Miyokardit geçiren bir bireyin kalp fonksiyonları düşebileceği için nefesi daralır. Miyokardit geçiren birine kalp fonksiyonu hiç düşmese bile nefes darlığı olabilir. Miyokarditteki dördüncü semptom çarpıntı. Biz kalp krizinde genellikle çarpıntı görmeyiz. Genellikle kalp krizinde çarpıntı nadirdir. Ama miyokarditte çarpıntıyı sıklıkla görürüz. Çünkü altta yatan enfeksiyona bağlı olarak genellikle kalp hızı artmıştır ve bu kişide çarpıntıya neden olabilir. Hiç kalp hızı artmasa bile miyokarditte ritim bozuklukları görülebilir ve bu da yine çarpıntı şikayetine neden olabilir. Yani miyokardit ve çarpıntı birlikteliği sıktır. Miyokarditte son sırada non-spesifik semptomları görürüz. Ciddi halsizlik, baş dönmesi, kusma, bulantı, bayılma, boğaz ağrısı, ishal gibi semptomlar görebiliriz. Bunlar miyokardite spesifik olmayan ama miyokardit seyrinde sık gördüğümüz durumlardır. Yani bize karşımıza geldiğinizde miyokardit geçirdiğinizden şüphelenmemiz için az önceki saydığım beş bulgudan birkaçının olmasını bekleriz. Öteki türlü miyokarditin araştırılmasını gerektiren testler yapılmayacaktır. Yani miyokardit acillerde atlanabilen bir hastalıktır. İşte böyle bir durumda muayeneye geldiğinizde geçirilmiş miyokardit bulgusu var mı diye biz bazen kardiyak M R yani kalp M R'ı isteyebiliriz. Miyokardit bizler için çok önemli bir hastalıktır. Tanısı ve tedavisi önemlidir. O yüzden miyokarditin belirtilerini bilmenizde fayda var. Kanalımıza abone olmayı, diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.